Ebabil kuşu hakkında bilinmekte olan en önemli unsurlardan birisi İslam dininin kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor olmasıdır. Pek çok dini hikaye ve filmlere konu olan ebabil kuşu İslam dini için çok önemli olan Kabe'nin kurtarılması ile bilinmektedir. Zira o dönemlerde Kabe'yi yıkmak için en büyük girişimlerden biri Ebrehe tarafından gerçekleştirilmiştir. Ordusu ile Kabe'yi yıkmaya giden Ebrehe ebabil kuşları tarafından bozguna uğratılmıştır. Ebabil kuşu nedir? Ebabil kuşu insanların yerde göremeyeceği kuşlar arasında yer almaktadır. Özellikle yerde görülememesinin sebebi pek çok kişinin merak ettiği bir soru haline gelmiştir. Genel olarak kırlangıçlar ile karıştırılmakta olan ebabil kuşları, kırlangıçlara oranla kavisli ve daha uzun kanatlara sahiptir. Bu türün en önemli özelliklerinden biri de uçarken uyuyor oluşudur. Zira gece gündüz sürekli havadadırlar. Ebabil kuşlarının yere indikleri dönem üreme dönemidir. Yere indiklerinde ise genellikle yüksek kayalıklara ve yüksek bina çatılarına yuva yaparak burada uyurlar. Sürü şeklinde ilerleyen bu kuş türü tiz çığlıkları ile bilinir. Ebabil kuşlarının bir diğer özelliği ise ayaklarının üzerinde dik duramıyor oluşudur. Yaşam süresi yaklaşık 27 yıl olan bu kuşlar yaşamının %90'ını havada geçirmektedirler. Görüntüsüyle insanları büyüleyen bir estetiğe sahip olan ebabil kuşu Türkiye'de genel olarak ilkbahar aylarında görülmektedir. Ebabil kuşu hikayesi. Ebabil kuşu Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde geçmektedir. Burada Ebrehe adı verilen birinin ordusu ile Kabe'yi yıkmak için bir girişimde bulunduklarında ebabil kuşunun nasıl engel olduğu anlatılmaktadır. Ebrehe Habeşistan Krallığı'na ait olan Yemen valisi olarak bilinmektedir. Ebrehe miladi 570 yıllarında Kabe'ye ziyarete gelmiş olan Arapları kendine çekebilmek adına Sana adı verilen şehre muhteşem bir görünüme sahip bir kilise yaptırmıştır. Bu kilise ise Kulleys adı ile bilinmektedir. Fakat bu duruma sinirlenen ve öfke duyan kişiler olmuştur. Hatta söylendiğine göre öfkelenenlerden birisi bu kiliseye girerek içeriği pislemiş ve o da Ebrehe'nin sinirlenmesine yol açmıştır. Bu durum ile karşılaşan Ebrehe aslında koyu bir Hristiyandır. İbadethanelerine böyle bir şey yapılması karşısında bir hayli sinirlenmiş ve ordusunu toplayarak Kabe'yi yıkmaya karar vermiştir. Çok güçlü bir orduya sahip olan Ebrehe karşısında savaşmanın imkansız olduğu düşünülerek Mekke halkı bir anlaşmaya varır ve bu anlaşma sonucu dağlara çekilerek beklemeye başlar. Ordunun gelişi üzerine ise ebabil kuşları ağızlarındaki taşları bölgeye gelerek Ebrehe ve ordusu üzerine bırakır. Taşlar çoğu kişinin ölmesine neden olur. Ebrehe ise dönüşte orada ölüverir. Bu sayede ise Kabe'nin yıkılması engellenir.